Arkadaşlar merhaba, kanalıma ve yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Rahatsızlığım sebebiyle bir süredir video çekemiyordum. Sesim biraz garip olabilir şu an. Bu güncelleme önemli olduğu için bu videoyu çekme ihtiyacı hissettim. Videoya geçmeden önce destek amaçlı abone olup videoyu sonuna kadar izledikten sonra beğenirseniz beğenmeyi, eğer ki sorunuz olursa yorumlar kısmında sormayı unutmayın. Benim için önemli bunlar. Katıl kısmından da yine bana destek olabilirsiniz. Lafı da çok uzatmayacağım. Hadi videoya geçelim. Halihazırda etkisinde olduğumuz bahar havaları 11 Ocak tarihinden sonra yurdumuzu terk edecek. Kutuplardan kopup gelmesi beklenen soğuk atı ile birlikte başta Doğu Avrupa olmak üzere yurdumuzda sıcaklıklar 5 ila 8 derece kadar düşüş gösterecektir. Normal şartlarda kar için yeterli sıcaklıkları gördüğümüz bu sistemde işimizi bozan bir nokta var. İtalya üzerinden Fas ve Cezayir'e kadar inen alçak basınç soğuk atağına vakum etkisi yaparak olduğu yerde zayıflamasına neden oluyor. Şu anda da ekranlarda görüldüğü gibi. Ancak daha sonrasında sürpriz bir şekilde derinleşen alçak basınç özellikle Marmara bölgesinde sıcaklıkları kar seviyesine indirebilir 18 Ocak tarihinde. 21 Ocak tarihine geldiğimizde ise ülkemize tam anlamıyla kutup soğuklarının inme ihtimali olduğunu söyleyebilirim. Ancak ekrandaki şekilde gerçekleşirse olası senaryo bu sistemi kaçırırız arkadaşlar. Nedenine gelecek olursak İzlanda üzerinde yerini koruyan alçak basınç yüzünden Azor doğuluyor. Batı Avrupa üzerinden kuzeye çıkmaya çalışınca bize inmesi beklenen soğukları da doğuya iterek sistemi kaçırmamıza neden oluyor şu anki görüntüde. Orta menzilli tahmin sistemi ise 15 Ocak'taki sistem için hemfikir Amerikan modeliyle. Ancak 18 Ocak'taki derinleşme olayıyla alakalı tam olarak aynı diyemem. Çünkü Avrupa modeli herhangi bir derinleşme beklemiyor. Yağışa gelecek olursak özellikle 12 Ocak tarihinden itibaren alçak basıncın denizden nem takviyesi de almasıyla birlikte Kırklareli İzmir hattında çok şiddetli yağış bekleniyor. Çok net bir şekilde sel ihtimalinden bahsedebiliriz. Günün ilerleyen saatlerinde ise Edirne ve Kırklareli hattında yağışın kara dönmesi olası. Yağışlar Karadeniz bölgesinin tamamında zaman zaman yerini kara bırakacak. Doğu Anadolu'nun kısmen kuzeyinde kar var. İstanbul için konuşacak olursak sıcaklıklar 2-3 derece kadar daha düşerse saf kar görülme ihtimali var. Ancak şu anki görüntüye baktığımızda 17-18 Ocak tarihinde ilçe ilçe değişmek üzere kar beklentisi mevcut. 19 Ocak tarihinde de Şırnak ve Hakkari hattında çok yoğun kar bekleniyor ki hali hazırda Doğu Anadolu'nun tamamında çığ tehlikesi var. Bu konuda da yine dikkatli olunması gerekiyor. Son olarak 18 Ocak tarihi içerisinde yurt geneli konuşacak olursak, iç ve doğu bölgelerin tamamı kar sınırı sıcaklıklarda seyrediyor. İstanbul 4 derece gibi kritik bir sınırda geziyor. Henüz bir hafta kadar süre var 18 Ocak tarihine kadar. Eğer ki sıcaklıklar 2 derece kadar daha aşağı çekilirse saf kar görebilir İstanbul.
Güneydoğu Anadolu bölgesi ve Karadeniz kıyıları için beklenmesi gereken tarih 20 Ocak'tır. Göstermiş olduğum sistem gelirse yurdun tamamında kar örtüsü bekliyoruz. Hemen hemen Akdeniz dışında. Şu anda ihtiyacımız olan tek şey sistemin biraz daha batılaması, İzlanda'daki alçak basıncın yerinden kalkması olacaktır. Söylemek istediklerim bu şekildeydi. Sorunuz varsa yorumlar kısmında bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.